Evet sevgili çocuklar. Yeni masalımız, sevgi masalına başlıyoruz. Güvercin Soli, sevgiyi öğreniyor. Büyük bir meşe ağacının dallarında, diğer güvercinlerden biraz farklı bir güvercin yaşarmış. Adı Soli'ymiş. Soli, diğer güvercinlerin aksine, ne uçmayı ne de sevgi göstermeyi biliyormuş. Sadece kendi kendine, tek başına takılmayı seviyormuş. Diğer güvercinler birbirlerine yiyecek taşır, kanatlarını temizler ve şarkılar söylerken, Soli köşesinde oturup onları izlermiş. Bir gün, çok yaşlı ve bilge bir güvercin olan Bilge Güvercin Soli'nin yanına yaklaşmış. "Neden bu kadar yalnızsın, küçük Soli?" diye sormuş. Soli, "Ben sevginin ne olduğunu bilmiyorum ki," diye fısıldamış. "Nasıl sevilir, nasıl sevilir, bilmiyorum." Bilge güvercin gülümsemiş. "Sevgi, öğrenilecek bir şeydir," demiş. "Bir kuşun kanat çırpması gibi, yavaş yavaş öğrenirsin." Soli'nin gözleri parlamış. "Öğrenmek istiyorum," diye heyecanla cevap vermiş. Bilge güvercin, Soli'ye bir görev vermiş. "Yarın sabah, ormanda dolaş ve sevgi dolu bir şey bul." Ertesi sabah, Soli güvercin yola çıkmış. İlk önce, bir ağacın tepesinde bir sincap görmüş. Sincap, yavrularına fındık taşıyormuş. Yavrular, annelerine sarılıp teşekkür ediyorlarmış. Soli, bunun sevgi olduğunu anlamış. Sonra, bir nehrin kenarında iki kurbağa görmüş. Kurbağalar, birbirlerine şarkılar söylüyor, etraflarındaki çiçeklere su serpiyorlarmış. Soli, bunun da sevgi olduğunu anlamış. En sonunda, yuvasına dönmüş. Yuvanın önünde, annesi onu bekliyormuş. Annesi, Soli'nin tüylerini okşamış ve ona sarılmış. Soli, o an ne kadar şanslı olduğunu anlamış. Annesinin ona olan sevgisi, ormandaki bütün sevgilerden daha büyükmüş. O günden sonra, Soli güvercin bambaşka bir kuş olmuş. Artık yalnız değilmiş. Diğer güvercinlerle oynamaya, şarkı söylemeye ve onlara yardım etmeye başlamış. Sevgiyi öğrenmiş ve her gün daha çok sevgi yaymış. Bilge güvercin, Soli'ye gülümseyerek bakmış. "Gördün mü?" demiş. "Sevgi, her yerdedir. Sadece onu görebilmek için kalbini açmalısın." Soli, başını sallamış ve bilge güvercine sarılmış. O günden sonra, güvercin Soli'nin adı sevgi dolu Soli olmuş. Çünkü artık sevginin en güzel şarkısı, kendi kalbinden çıkıyormuş. Eğitimci yazar Ramazan Çetin.